Sabah aynaya baktığında kendi yüzünü değil, boşluğa bakan donuk bir yabancınınkini görseydin ne yapardın? Her şey terk edilmiş bir konağın loş koridorundaki eski aynada başladı. Genç bir kadın yansımasında kendi gözleri yerine buz gibi yaşlı bir adamın soğuk bakışlarını gördü. Kısa süre sonra çevredeki herkes benzer deneyimler yaşadı. Aynalardan onlara bakan ölü yüzler, fısıltılar ve en kötüsü o yansımalar sanki canlıydı. Her baktığınızda bir parça ruhunuzu çalıyor gibiydi. Ama asıl kabus, o yabancı yüzün giderek sana benzemeye başlamasıydı. Kendi yansıman eriyip giderken aynadaki o lanetli varlık senin bedeninle hayat buluyordu. Şimdi aynaya bakmaya cesaretin var mı? O yabancı hala orada, senin geri dönmeni mi bekliyor? Yoksa belki de aynaya her baktığında o yabancı zaten sensin. Bu bölümde bilinmeyenin kapısını araladık. Ama unutma, her cevap yeni bir sorunun anahtarıdır. Kayıp Name burada bitiyor ama sırlar bitmedi. Bir sonraki gizemde buluşuncaya kadar karanlıkta kalma.